You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101'den aldığımız YouTuber led ışıklı standın kutu açılımını yapacağız. Bunu neden aldık? Şunu size göstermek istiyorum. Arkadaşım, çekebilir misin? Telefonu biz nereye koyuyoruz? Bir göster bize onu. Bakın şöyle bir kutunun üstüne, onun da üstüne bir telefon tutacağı var. Onun da üstüne telefonu koyuyoruz. Oradan kayıyor, düşüyor, zıplıyor. Her türlü bizim böyle bir stand almamız gerekiyordu. A101'de gezerken ne yaptım? Baktım bana oradan göz kırpıyordu böyle. Şşt, al beni falan lazım sana diyordu. Ben de bakayım bunu dedim. Kaç paraya satılıyor bunlar? Ucuzmuş arkadaşlar. Kaliteli bir ürüne göre gayetten fiyatı uygun. 39'a 40 TL'ye alabiliyorsunuz. Kutunun üstünde nasıl bilgiler yer alıyor hemen kısaca bakalım arkadaşlar. Bakın telefon tutacağı var. Maksimum 8.8 cm iç genişliği varmış. Hemen 7 cm genişlikte bir kıskacı var. Böyle masanıza takabiliyorsunuz. 3 tane renk seçeneği var. Beyaz, sarı ve mavi şeklinde renkleri var. Hemen şurada hemen okuyayım. 360 derece dönebiliyor. USB'den güç alabiliyor. 3 farklı ışığı var. Yatay ve dikey çekim var. Gel abi yakından çek. 360 derece dönebiliyormuş. USB'den güç alıyormuş. 3 farklı ışığı var. Yatay ve dikey çekim yapabiliyormuşuz. Bakın renkleri de burada, hemen gösterelim. Bu şekilde de telefonunuzu ne yapabiliyorsunuz? Koyabiliyorsunuz. Artık lafı daha fazla uzatmadan hemen kutu açılımına geçeceğiz. Ama kutu açılımı öncesi eğer bu videoyu beğenirseniz beğeni atmayı, beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Yapmazsanız da canınız sağ olsun diyelim ve kutu açılımına geçelim. Şöyle hemen gel. Gel abi kameraman gel. Kutumuz burada bakın. Bak kutu bu. Canavar gibi. Bu 40 liraya bu kutuyu alamaz. Kutu boş kutuyu alamazsın arkadaşlar. İçine adamlar demir koymuş bakın. Telefon tutacağı. Şurayı da göstereyim. Arkasında vidası var. Sıkıyorsun, takıyorsun. Hemen kenara koyalım. Şöyle de göstereyim bak. Bak bak. Kutu boş. Heh. Şöyle bir komple sistem geliyor hazır. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Gördüğün gibi çek abi. Kutu bomboş. Dikkatimi çeken şey şu oldu. Garanti belgesi yok. A101 diyor ki garanti benim kardeşim. Bir şey olursa getir bana. Böyle at diyor. Neyse. Garanti yok. Garanti olsa at diyeceğiz ama yok. Bunu yakın gitsin o zaman en iyisi. Ne diyeyim ben size. Vay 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 vay. Adamlar yapmış ya.
39 liraya bunun demiri tutmaz arka. Bu ne? Şu demire bakın, demire. Hurdacıdan al 50 TL ister sadece bak demir için. Buna nasıl bir demir kullanmışsınız? Bak USB girişi burada. Hemen şöyleyken kablo uzunluğunu bir gösterelim. Kablo uzunluğu önemli. Bak bilgisayar 250 kilometre uzakta, bilgisayarı görüyorsunuz. Çek abi bilgisayarı. Şuradan benim oturduğum yerden bak ne kadar uzak. Çek benden oraya çek bak. Görsün herkes. Evet, kablo uzunluğu burada. Zaten arka tarafa takacağız. Hemen ne yapacağız? Bilgisayara oradan aktaracağız. Hiç sıkıntı olmayacak. Kablo uzunluğumuz şu şekilde bak bak. Al bununla ip atla. Bozulunca ip atla, ver çocuğa oynasın yani. Görüyor musunuz? Burada tuşları var. Açma kapama tuşu var. Gel abi yakından da çek. Açma kapama tuşu var. Azaltma, ışığı azaltma, arttırma ve 3 ışık demiştik. Mavi, sarı, beyaz ışıkları da buradan değiştirebiliyoruz. Şimdi takınca göstereceğiz zaten USB'den. Işığımız burada. Bakın. Gayet yeterli bu. Gece mece çok güzel ışık yapar. Böyle yılan gibi kıvrılıyor. Bakın. Bakın kobra mübarek. Engerek. Viper. Valorant'ta Viper var ya, o işte bu. Bu arkadaşlar. Buraya koymuşlar onu, hazır yapmışlar. Buraya telefonu takıyoruz. Bu fazlalıkları hemen kenara alalım. Şimdi bunu buraya koymuşsunuz arkadaşlar da bunu yırtalım mı bu poşeti buradan? Nasıl çıkartacağız? Oradan kapalı, buradan kapalı. Yırtacağım. Evet, yırtmak en iyi çözümdür. Yırtın. Şimdi bana sadece ışık değil, ben telefonumu takacağım arkadaşım dediğiniz zaman ne oluyor? Hemen şöyle. Çek abi yakından. Şu telefon tutacağını şurasını söküp gösterelim. Şu şekilde. Bakın bastırıyoruz şöyle. O giriyor. Ne yapacağız? Onu şimdi sıkmamız lazım. Şu şekilde sıkalım. Bu böyle oynar başlı. Bakın. Hoppa. Oynuyor. Telefonumuzu istediğimiz konuma bu şekilde getirebiliriz. Şimdi yapmamız gereken, şöyle uzaktan da göstereyim. Telefonu buraya koyacaksın. Işığı da istediğin konuma bu şekilde getirebiliyorsun. O zaman masamıza böyle sıkıştıracağız. Şu kalın masayı gösterelim, yakından çek.
Çok rahat oldu bak. Yani kapkalın masalara dahi oluyor. Ama biz bunu şimdi... Arkadaşım kulaklığı ısırmazsan sevinirim. Bak böyle ağzını açıyor, ısırıyor. Neyse. Bunu şimdi ben karşıya koyacağım. Çek. Çek abi.
Yeah. Uh-huh. Ready? Strap up. Yeah. Free falling head first into the eye of the storm. I try to be calm. In my mind's a silent alarm while I quietly acquire these firearms and ammo. Fighting back to back as we cover each other in battle. Yeah. It might get hard to handle, but best be ready for anything. Full of ideas till the clips get empty. Enemies ahead, but I got my friends as my backup. Yeah. Survival of the fittest, the only mission that matters. Yeah. That's my partner a weapon and tell them it's time to strap up. Coming in hot and heavy to take 'em and make 'em scatter. Okay. Ain't a batter that's ready for what I'm pitching. Nothing but heaters is in.
Çok rahat, çok güzel bir şekilde. Twitch yayınlarına hazır bir şekilde. Canlı yayın başlatalım mı? İstiyorsanız söyleyin. Yapabiliriz. Evet, artık kamera açısını istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Gel buradan da çek. Gel bu taraftan çek. Gel abi. Bu açıdan gel. Dön dön kamera, telefonu bak. Telefonu görüyor musun? İstediğimiz tarafa oynatabiliyoruz. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Işık da orada. Işığı al. Işığı da istediğimiz gibi ne yapacağız? Yansıtabileceğiz. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Şu USB. USB girişimizi takacağız. Ve ne yapacağız? USB girişimizi takalım.
Act like you want it, bet y'all get it. Winner, winner, chicken dinner is about to get barbaric. Can't call.
Şu anda ışık vuruyor. Fark ediliyor bak. Gerçekten fark ediliyor. Işıklara bakalım. Hangi ışıklarımız var onları görelim. Böyle bir sarı var. Beyaz var. Sarının açık tonu var. Koyu sarı var. Güzel. Beyaz iyidir. Bakalım. Burada ışığın şiddetini arttırma, azaltma var. Eksiye basalım. Azalıyor, fark ediyorsunuz. Bayağı azaldı. Basalım. Evet, gerçekten arttığını görebiliyoruz. Sarıyı azaltalım. Yani yüzüme vuran ışıktan fark ediyorsunuzdur. Bakın şimdi artıyor. Güzel. Hemen hangi renkler onlara da bakalım. Koyu sarı var. Beyaz var. Bir de açık sarı var. Hemen onun şiddetini de azaltayım şuradan. Işık şiddetini azaltalım. Bakın fark ediliyor. Yüzüme vuran ışıktan arttıralım. Böyle sapsarı bir ışık geldi. Hemen ben daha çok beyazı kullanırım herhalde. Beyaz güzelmiş. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Kapalı şu an. Açık. Güzel. Gece çekimlerinde gerçekten işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi gece testimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ışık kapalı ve yüzüme ışık yansımıyor. Şimdi ışığı açacağım.
Şu an ışık açık, beyaz ışık açık. Hemen ışık şiddetini de gösterelim. Kısıyorum. Evet, en son bu kadar kısılıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten fark ediyor. Arttıralım. En yüksek ışıkta kullanıyorum. Gerçekten iyi oluyor. Güzel faydası var. Ve renkleri gösterelim. Koyu sarı var ve açık sarı var. Beyaz. Ben beyazda kullanmayı tercih ediyorum. Gerçekten güzel. Yani fark ediyor. Gerçekten fark etti. Kapatalım tekrar. Bakın. Böyle bir karanlıklar çöküyor. Ama böyle açınca gerçekten fark ettiğini görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaki ışıkları da bir söndüreyim. Oo, çok farklı oldu. Birden değişti yani. Evet, arka fon gerçekten önemliymiş. Bu ışığımızı da söndürelim bakalım. Söndürelim ışığımızı. İyice gittik yani. Işık olmadan görüyorsunuz ne kadar kötü bir deneyim oluyor. Işıkla en azından yüzümüz gözüküyor. Arka ışığında olması ayrı bir hava katıyor. Değiştirelim. Sarı. Sarı arkayı biraz daha aydınlattı. Bakın. Koyu sarı da bu şekilde. Beyaz, yani buz mavisi de diyebiliriz ama beyaz gibi. Bu şekilde güzel. Işıkları tekrar açayım. Böyle çok kötü. Hop geldim. Evet. Gördüğünüz gibi yine eski halimize döndük. Işık demek ki bu kadar önemli bir şey arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olursa bir beğeniniz, like'ınızı alırız. Beğendikten sonra kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Kanalımızdaki videolardan da anında haberdar olmak isterseniz bildirim zilini de açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Such a waste. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside, and there's no need to hide.